Avusturya Devleti bugünden itibaren herkese 145 ile 290 euro arasında ödeme yapacak.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de.
2024 yılı iklim bonusu ödemeleri 2 Eylül'de başlıyor. Avusturya'da yaşayan ve 6 aydan uzun süredir ikamet eden herkese başvuru gerekmeksizin otomatik ödeme yapılacak. Bu yıl ödemeler 145 ile 290 euro arasında değişiyor. Toplamda 8 milyon 700 bin kişiye otomatik ödeme yapılacak. %90'dan fazlası doğrudan banka hesaplarına aktarılacak. 2 Eylül'den itibaren ödemeler günde yaklaşık 2 milyon 100 bin işlemle yapılacak ve ilk hafta içinde tamamlanması bekleniyor. Posta yoluyla gönderimler Eylül'ün ilk haftasında başlayacak ve yaklaşık 8 hafta sürecek. Posta gönderimlerinde ise ciddi oranda azalma var. Bu yıl yaklaşık 847 bin kişi ödemelerini posta ile alacak. Detayları kaçırmayın, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Türkiye yolları artık ÇİLE yolu değil. Artık ÇİLE yolu değil. Otomobilleriyle Türkiye'ye ilk defa gidecekler, sınır kapılarında beklemek istemeyenler ve Romanya üzerinden gitmeyi düşünenler için mükemmel bir uygulama. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ve dönüş yolculuğunuzda sınır kapılarında beklemeden 7/24 konumunuzun takip edilmesini istiyor ve alternatif sınır kapılarını kullanarak güzel bir seyahat yapmak istiyorsanız hemen Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından 10 Euro'ya indirerek 7/24 yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün. Utkan Tv. Utkan TV.